Ha. Oh. <laughs> Ekrem Bey nasılsınız? Teşekkürler hoş geldiniz. Sizi görünce kendimi farklı hissediyorum. Bambaşka bir ışığınız var. Eh, ne de olsa mübarek bir insansınız. Yüzünüzden nur akıyor hocam. aman efendim teveccühünüz yapmayın. Ya ben bir e, Zehra'yı görmek için gelmiştim. Kendisine teşekkür edeceğim ne. Hayırdır? <laughs> yani kendisi Bugün bana öyle bir hediye verdi ki... ...bakın ben mahcup oldum ya. Aa, benim torunum ne kadar güzel düşünmüş. Aferin Aa. ona. E, ee, Selin'le yukarı odaya çıktılar. İsterseniz çıkabilirsiniz. Buyurun. Teşekkürler efendim. Görüşmek üzere. Buyurun. Buyurun. Mübarek adam her zaman her yerde bellidir. Mübarek yüzünden nur akıyor çünkü. Kim o? Benim, Ziya. Niye geldi ki bu şimdi? Ne bileyim ben? Ayrılmak istediğini mi söyleyecek acaba? Belki özür dileyecektir. Bana bak Zehra, sakın yumuşama. Girin. Merhaba. Merhaba. Ee, Zehra Hanım... ...şey... Ben teşekkür etmek için geldim. Yani hediyeniz gerçekten çok zarifti. Öyle mi? İyi günlerde de kullanın. Kullandıkça sizi hatırlarım artık. <laughs> Affedersiniz bir şey mi var acaba? Hani bugün pastanede de bir gergindiniz. Yok. Gergin değildim. Size öyle gelmiş. Başkalarıyla ilgilenirken yanlış anladınız herhalde. Başkaları derken? baygın baygın bakan, dizimizin dibinden ayrılmayan birileri. Affedersiniz ama kimmiş onlar? Seval. <laughs> Seval Hanım mı? Bakın Ziya Hoca, duygularınız olabilir birbirinize. Ama siz toplum nazarında benim nişanlım olarak biliniyorsunuz. Öyle davranarak hem kendinizi hem de beni ne duruma düşürdünüz farkında mısınız? Bir dakika, bir dakika. Ne duygusu? Kimin duygusu? Kim kimden hoşlanıyor? Ben anlamadım ya. Ben açıklayayım. Seval Hanım'la birbiriniz olan duygularınızdan bahsediyorum. Besbelli birbirinizden hoşlanıyorsunuz. Seval Hanım ve ben birbirimize hoşlanıyoruz, öyle mi? Yapmayın hanımlar ya. Ziya Hoca, siz yapmayın lütfen. Bari yalan söylemeyin. Resmen kıza çiçek verdiniz. Hoppala. Bakın Zehra Hanım, o çiçeği ben almadım. Eski kocası o. Yarma mıdır, namık mıdır, nedir o getirmiş. Ha bir de kocasını terk etti sizin için. Pes. Vallahi pes. Hoppala. Ya mevzu nereden nereye geldi ya? Ya bakın Seval Hanım eğer bana değer veriyorsa... ...yani insanlığımdan ne bileyim mahallede hoca oluşumdan dolayıdır. Yoksa aramızda bir şey yok. Yapmayın. Hmm. Ne demek hı Zehra Hanım ya? Ben size gerçekten burada doğruyu söylüyorum. Siz niye bana öyle bakıyorsunuz ki? Bir dakika Zehra'cığım, bir dakika. Ben açıklayayım. Çünkü biz kadınlar birbirimizi çok iyi tanırız. Ve gördüğümüz kadarıyla o kız size sırılsıklam aşık. Aşık. <laughs> Hayda. Ya bu kadın milleti ne garip be kardeşim ya. Vallahi öyle. Demek Seval ile seni şey zannettiler ha? Hiç sorma. Maviş'le beni düşün işte. Yalnız kardeşim, Engin tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Zehra seni kesin kıskanıyor kardeşim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Şevket? Bana da öyle geldi ha. Sanki bu Zehra beni kıskanıyor abi. <laughs> Ama yok lan. Ne kıskanacak ki? Kıskanır mı lan? diyorsun? Ziya Hoca sakın senin onu kıskandığını sanmasın. Ay saçmalama Selin. <laughs> ya sanırsa? konusunda çok abartılı tepki verdik. Çok trip yaptık adama ya. Kardeşim, Hı? bir kadın bu kadar trip atıyorsa boş değildir. Ya oğlum ne trip atması lan? Resmen ateş atıyordu diyorum sana ya. Yani delirmiş gibiydi sanki. Gözlerinden ateş fışkırıyordu. O raddi. Vallahi. O zaman durum daha vayım kardeşim. Zehra sana aşık. Aşık mı? Diyorsun. Yok artık. Siyah Hoca böyle bir şey düşünmez herhalde. Çok saçma. Vallahi inşallah düşünmez. Önce hediye, sonra bu olay. Bilemedim. Evet de adama boş yere umut vermek istemem. Ya boş yere beni de ümitlendirme be Şevket. Ne boş yeresi lan? Gözlerimle gördüm. Kız kız kaçtıktan ortadan ikiye yarıldı be. Ya gerçekten olur mu ya? Ha? Yani Zehra ile ben. Ama bak gerçekten. Diyorsun. Olacak iş değil Selin. Ziya Hoca'yla ben. Cık, yok yok, onun böyle bir şey düşünmeyeceğinden eminim. Zaten biliyordur o da böyle bir şeyin olmayacağını. Biliyor mudur? Bilmiyor mudur? Biliyordur, bilmiyordur. Biliyordur, biliyordur. Bitsin ya. Yani.